Türkiye'nin haber portalı.
Trabzon'da balık tezgahlarında çeşitlilik sürüyor. Sezon başından bu yana tezgahlardaki yerini koruyan hamsinin kilosuysa 50 liradan satışa sunuluyor.
Alanı yap ona iki anne, yap pazar. Yersin yersin, atarsın kuzular. Abi hoş geldin, buyur. Süper bir hamsi var, buyurun. Yerli yeri, yerli yeri, yerli yeri. Yerli yeri. Yerli
Sezonumuz çok güzel gidiyor. Sezonun başından bu zamana kadar çok güzel, harika gidiyor. Bol bol hamsi çıkıyor, hamsi satıyoruz. Evet, hamsi evet bol ama yanında tabii diğer balık çeşitlerimiz de var yanında, işte istavrit'i, mezgiti, barbonuydu, sarganıydı. Onların da fiyatları çok uygun. Bir aydan beri 50 liraya satıyoruz. 50 ile 75 arası satıyoruz. Ama genelde hep 50 liradan sattık. Çok güzel, çok muazzam. Bu sene de hamsimiz bol. Güzel de çıkıyor. Geçen sene palamutumuz boldu. Çok uygun fiyatlara sattık. Bu sene de şimdi hamsiyle devam ediyor. Çok erken başladı. Halen de devam eder. İnşallah da böyle devam eder. Görünmeyen bir şey yani Eylül'ün ortalarında, yani sezonun ilk başta ortalarında başladı. Hamsi çok erken geldi. Bu da her zaman rastlanan bir şey de değil yani. Ama güzel, bunun devamı da geliyor. Bol bir şekilde, bereketli şekilde devam ediyor. Çıkıyor yani. İnşallah da böyle devam eder. Sezona kadar satarız hamsimizi.
50 lira, 50 lira, 50 lira.
Sezon bu sene hamsiden açıldı, hamsiden devam ediyor. Diğer balıklar da azar azar geliyor ama genel satışımız hamsi. Evet, bu sene hamsiyle başladı. Zaten palamut olmadı. Zaten palamutun sezonu da bitti yani. Palamutun sezonu da bitti. Hamsiyle devam edip gidecek. Palamut zaten yok.
Hamsi bu sene çok bol, güzel. Ama bize faydası yok. Ya benim şimdi alıyorum, kendim ona ayıtlıyorum. Eşim öldü 20 gün önce. Şimdi bununla uğraşıyorum. Yoksa hamsi çok güzel. Eşim olsa da hani altın fazla. Bir on yemek oluyor yani. Bir 50 lira bir kilo hamsi alsan bir on alıyor sana mesela ailene. Devamlı hamsi yemiyorsun yani. Onun için yani Allah'a şükür olsun, bu iş çok güzel. Böyle devam eder vallahi ki Mart'a kadar da biz de bir şekilde faydalanırız.
Bak bir çanta hamsi 200 lira, bir çanta. Bir çuval hamsi 200 lira, bir çuval.
Abi ne kadar?
Adama dua et. Adam vitrin kafasına sermiş. Buyur abi, buyur abi. Ne de vitrin o cam kenarı var ya.
Buyurun, buyurun, buyurun.